Bak şimdi kardeşim, bu ülkede gerçekten yani bizi idare edenler önce kendilerine bakacaklar. Mesela geçen gün maaşlar yapıldı kendilerine mesela. Mesela bir milletvekili kaç para alıyor kardeşim? yetmiş beş milyon lira civarı alıyor. Mustafa Kemal Atatürk ne demiştir? Vekillere, vekillere zam yapalım demişlerdir. Öğretmen maaşını geçmesin demiştir. Şu anda öğretmen on iki on üç bin lira alıyor, maaş alıyor. yetmiş beş bin lira. Bu yani iyi bir davranış değil. Yani bizi idare edenler tamam yesinler, içsinler, haklardır, helal olsun. Ama halkı, halkı da düşünsünler.
Haram zıkkım olsun ya abi, yesinler içsinler ya benim paramı ya.
Bak bu çocuğu da, bu çocuğu da düşünsünler. Emekliyi düşünsünler kardeşim. Emekli gerçekten zor durumda ya.
Benim kim hakkımı yiyorsa haram zıkkım olsun ona.
Yani insan odaklı bakalım.
Onlar yaşayacaklar, hayatını sürecekler.
Yani Allah'ın yarattığı kullar olarak bakalım. İnsan kendi, yani Allah'ın yarattığı kulları, Allah'ın yarattığı kulları diğer kullar yok etmesin kardeşim ya.
Ya korkmayın abi ya, korkmayın.
Bu güzel dünyayı insanlığın için hepsini eşit şekilde yaratmış Cenab-ı Allah ya.
Yıllardır soruyoruz ya abi, ne olacak bu memleketin hali diye. Ne olacak abi?
Abi bu memleketin halinde bak nedir biliyor musun?
İktidar değişecek abi.
Bu sömürü düzeninden kurtulmadıkça, Amerikan emperyalizminden res çekmedikçe, biz, bizim yöneticilerimiz Amerikan emperyalizminin uşaklığını yaptığı sürece bu halk hiçbir zaman için kurtulamaz. Bu halk hiçbir zaman için kurtulamaz. Kurtulması için bağımsız olmalıyız. Hiç kimseden korkusu olmayan, fabrikaları çok, insanları özgür bir vatan yapmalıyız bu ülkeyi. Başka çare yok ya.
Peki abi şimdi birçok sıkıntıdan bahsettiniz. Az önce de birçok sıkıntıdan bahsedildi ama bir şöyle geriye baktığımız zaman yirmi yıldır bizi mevcut iktidar yönetiyor ve bizim oylarımızla iktidara geliyor.
Tamam.
Ya bu kadar çok sıkıntı varsa neden sürekli aynı iktidara oy veriyoruz biz?
Ya şimdi görsel olarak insanları ikna ediyor. Yani bunlar da bir takım bir şeyler yaptılar yani. Mesela sağlık sorunu baştan çözdüler ama şu anda çok kötü, berbat yani. Hiç beğenmiyorum şu an. Son durumunu beğenmiyorum. Yani ilaçlar yok. Mesela muayene olduğumuz zaman büyük paralar büyük paralar ödüyoruz. Ondan sonra e, ilaçların çoğu yok. Çoğu çekildi. Yani biz eskiden mesela ben devlet memuruyken, emekliyken hiç para pul ödemiyordum. Yani her şeyi alıyordum, ilaçların hepsini. Ama şimdi ilaçların çoğu alınmıyor yani. Bertaraf edilmiş. Ya ben ihtiyacım var. Ben mesela bir ilaç var benim, doktor bana yazması lazım. Yani yazmıyor şimdi. Özel alıyorum. Şu anda bin lira yani. Ama onu da alamıyorum, ben kullanmıyorum. Yani bu bu gerçekten çok kötü bir şey.
Bir ne veriyoruz? İlaç alabilmek için ilaç alamıyoruz abi S S K'dan ya.
Yani bu iyi bir şey değil ya.
Çoğu ilaç şey değil.
Biz yani tamam biz büyük olalım, büyüğüz, bizi kimse şey yapmasın ama halkımız da büyük olsun yani. Halk yoksul, halk sefil. Şu anda gençler evlenemiyorlar, yaşlılar, emekliler geçinemiyorlar. Evde düzenleri bozuldu herkesin. Gerçekten bozuldu toplumda ya. Psikoloji bozuldu, insanlar yani mutsuz. Bu bizim konuşmalarımız yani kendilerine alternatif olarak düşünmesinler. Yöneticiler bunu var ya insana değer baksınlar. Bu ülkeyi gerçekten düzeltmenin yollarını çözsünler yani. Şu anda iktidar bunu çözsün kardeşim ya. Elinden tutan yok ki ya. İstediğini yapabilir, her şeyi yapar ya.
Bir seçim var abi önümüzde. Bir öngörünüz, bir tahmininiz var mı seçimlere dair?
Görüşüme göre bu iktidarın artık yani gitmesi lazım. Yani insanlar yeni alternatif bulması lazım. Eğer onlar geldiklerini yapamazlarsa onları da göndermemiz lazım. Yani saplantı içinde olmamamız lazım. Yani biz saplantı, saplantı içinde olursak olmaz. Bir de şu olması lazım. Emek en, endeksli olması lazım. Yani iktidara gelecek insanlar emekten yana olması lazım kardeşim. Ki mesela işçi, işçiden milletvekili var mı? Yok. Köyden var mı? Yok kardeşim. Bizi kim idare ediyor? Hangisi gelse gelsin, sağdan da gelse, soldan da gelse varlıklı insanlar ediyor. O zaman onlar bizi düşünemiyorlar yani. Demek ki düşünme şansı yok. Gerçi Cumhurbaşkanımız halktan gelmişti. Bir zamanlar ben diyor devrim yaptım diyordu.
Şu an dünyanın en zengin cumhurbaşkanı.
Geçmişte devrim yapmıştı ama şimdi karşı devrim oldu.
En zengin.
Sermayenin elemanı oldu yani.
Erdoğan.
Ne yapalım yani? Sermayeyle işbirliği yapıyor dedim ya.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Eklemek istediğim hiçbir şey yok.
En zengin insanların arasında şu an Erdoğan.
Yukarıdakilerin hepsini seviyoruz.
Önceden bir yüzüğüm var, bir evim var derdi.
Onlar bizim insanımızdır. Onlara düşman değiliz.
Ama bizden birisi, ama bize halka, bu insanlara, bu gençlere yoksulluk yaşatmasın da yeter. Yetti garibi, bıraksınlar gitsinler güzellikle bence yani.
Bu hani dediği gibi aslında suç işleri bakan abi, anladın mı? O geldi, met yayıldı. Bak görüyor musun insanların bacağına bak. Onlar geldi, bekçiler yayıldı.
Ben altı yaşımdan beri çalışıyorum.
Ben geçen gün bekçilerden dayak yiyen insanım. Dur, dur bir dakika dur, dur. Met olduğu için yayıldı gençlik ya.
altı yaşımdan beri çalışıyorum.
Abi ben bir sene iki sene sonra ne olacak biliyor musun? Burada insanlar birbirini kesecek. Bak sana yemin ederim. Şu an aralarda yani görünmüyor ama hakikaten çok tehlikeli bir durumdayız.
Bonzai.
Yani buna ulaşmak istediğinizde hemen ulaşabiliyor musunuz çok rahat?
Ya biz Zeytinköy'e her şeyde başına satıyorlar ya. Bak geçen gün İstanbul'da çocuk annesinin kafasını kesiyor. Millet zombileşiyor ama bak anladın mı? Hayalasyon görüyor. Görüm olmayan şeyleri görüyorlar artık. Bu içen insanları anladın mı şu an? Şu an aralarımızda dünya kadar var. Bak gerçekten o kadar çok riskli bir durum ki bunu kimse farkında değil. Adam beş sene altı sene içiyor, beyin gidiyor artık.
Geç dayıcım şurada.
Bitti. Bak beyin bitiyor, vücut bitiyor. Farklı farklı şeyler yapıyor. Ne olacak biliyor musun abi? Bu iktidar değişecek. Başka bir çözümü yok.
Dayıcım ayağa dikkat et de.
Bu Süleyman Soylu'nun hani bir an önce iç işlerinden bırakması.
Ayak kötü.
Sedat Peker ne dedi abi ya? Sedat Peker ya. Açıklamadım abi. Binali Yıldırım'ın oğlunu açıklamadım abi. Ama ne oldu abi? Bir dava bile açamadı savcılar ya. Yani nasıl ülkede yaşıyorsak bir savcı gidip dava açamadı. Ama beni gider yirmi kişi gelip döverler. Sırf Kürt olduğum için beni P K K'li ilan ederler.
Sen, sen burada kendini doğradın yani.
Evet.
Bir şey oldu mu? Su ne oldu merak ettim.
Ya dava de, devam ediyor. Onlardan şikayetçiyim yani tabii.
Dava mı? Dava mı açıldı?
Ya ben yalan mı söylüyorum ya? Beni o gece beni dövdüler, vurdular. Benim bu ciğerim sönmüş o gece. Beni ambulans geldi, ambulansa aldırtmadılar. Ne dediler biliyor musun ambulansçıya? Hayalasyon görüyormuşum ben. Met, met içiyormuşum. Ben met içen insan değilim. Ha, bu arada. Onu içiyormuşum da hayalasyon görüyormuşum. Beni o gece ambulansa aldırttırmadılar. Yalan konuşarak yirmi tane bekçi. Aldırsalar belki ciğerim ameliyat olmayacaktım. Ondan sonra geldim o olayı yaptım. Yani sesimi duyurmak için.
Ondan sonra bir şey oldu mu? Peki seni götürdüler ya burada.
İşte hastaneye gittim, orada ciğerim yani orada anlaşılıyor artık yani. Bir gün geçiyor aradan. Ciğerim alt ve üstte sönme oluyor. Burada beş gün ortamla gezdim ben. Beş gün buramaya orada hastane ortam taktılar. Niye Kürdüm diye. Abi bilerek Kürt gençlerini uyuşturucuya düşürdüler ya burada. Ben ben kendim ya. Bu devlet benim yirmi beş senemi çaldı. Ben bu yirmi beş sene bu devletten alacaklıyım. Suç, uyuşturucu içmek suç diyorlar.
Tedavi olmak için falan gitti mi? Başvurdu mu?
Abi devlet değil misin? O zaman sattırtmayacaksın. Bulamayacak abi ya insan. Ya, abi öyle sen devlet değil misin abi? Hem bir de yakalanıyorsun, bir de ce- cezasını alıyorsun. E sen satıyorsun. Senin adamların satıyor. Bu Sinan Ateş niye öldürüldü abi? M H P'de uyuşturucu ağını çözdüğü için. Sinan Ateş e, e, eski ülkü evet. Niye öldürüldü abi Ankara'da? Adam güpegündüz Ankara'da öldürüldü ya. Suikastle. Kim yaptı abi? Adam kimin evinde yakalandı? M H P'li milletvekilinin evinde yakalandı. Tetikçi. Ama bir şey olmuyor. Dava açılamıyor. Niye? İktidarda oldukları için abi. Bir savcı yani cesaret edip açamıyor. Şimdi bir de bu altılı masaya gelelim. Allah'ın ne olacak peki bu altılı masa? Hadi abi.
Nasıl görüyorsun? Oy vermeyi düşünüyor musun sen?
Hiçbir şey görmüyorum abi. Ben vermem ki onlara oy. Ben gider Erdoğan'a veririm, onlara vermem.
O kadar kötü diyorsun.
Evet. Vermem abi. Erdoğan'a ben H D P'liyim bu arada. Hani veririm falan dedim de vermem de yani öyle o anlamda. Abi daha adamlar kendi aralarında anlaşıyor. Biri Davutoğlu diyor yok üçlü şey olacak. Babacan diyor ben kendim şey olacağım. Meral Akşener diyor yok o. H D P daha yanında yani abi H D P bu ülkenin bir gerçeği. on beş on altı milyon sadece sırf yani Türkiye'de Kürt var abi. O parti o yani gönül vermiş insanlar var. Sen daha onun, onun yanında cesaret olmaya yani cesaretlenemiyorsun. Ama Erdoğan ne yapıyor? Mektubunu okutuyor. Gidiyor görüşüyor. Meclise E, anayasa değişiklik için ayağına gönderiyor. Onlar yapınca suç olmuyor ama C H P falan başkası yapınca suç oluyor. Ama bunu işte cesaret, yani cesaretlense olacak. Kılıçdaroğlu, yani Selahattin Demirtaş dedi Kılıçdaroğlu olsun dedi. Eğer Kılıçdaroğlu olursa belki Kürtler verir. Belki ama o da. O da Selo Başkan derse verin verirler. Bu yani.
Derse mesela Selahattin Demirtaş derse verir misin?
Veririm abi, Selahattin Demirtaş ver dese veririm tabii ya. O sonuçta bizim siyasi rehinemiz. Eş genel başkanımız, eski genel. Ama rehine yani rehine. Niye? Erdoğan dedi seni başkan yaptırmayacağım.
Az önceki dedeyi din, dayıyı dinledim. O hani söyledikleri çok kafama takıldı. Şimdi diyor ki hani bu gençlik aç bilmem ne falan şeyi dönüyor. Mesela ben şuna inanıyorum. Maaşların bin lira falan asgari ücretin olduğu dönemler vardı. O dönem her şeyi rahatlıkla alıp yapabiliyorduk. Biz bin lirayla çok rahat geçinip beş altı çocuk büyütüyorduk. Biz ne istedik? Zam istedik. Para istedik. Daha çok istedik. E, değirmenin dönmesi lazım. Bir yerden alıyorsa bir yerden de kısmak zorundalar. Ben buna inanıyorum şahsen. Şimdi Z kuşağı diyorlar, şöyle diyorlar. Z kuşağı ne görüyor internetten? Lüksü görüyor. En üst seviye şeyi görüyor. E bu çocuk küçüklüğünden beri lüksü görürse neyi isteyecek?
Lüksten ziyade diğer ülkelerdeki yaşam tarzlarını, yaşam şekillerini görüyorlar. Oradaki ekonomik özgürlüğü görüyor.
Hani sosyal medyaya onu yansıtanlar, gerçekten kuru ekmek yiyip sosyal medyaya kendini yansıtanlar var. E bu çocuk küçüklüğünden beri ne görüyorsa onu isteyecek büyüyünce. E biz küçükken mesela ne görüyorduk? Top oynamayı, mahallede salçalı ekmeği ne istiyorduk? Onu istiyorduk. E şimdikiler, hani onların lüksü istemesini çok görmüyorum ama bunu yapan da biziz. Hani bunu bu seviyeye getiren de biziz. Çünkü e, hepsine, Z kuşağının hepsine baktığımız zaman evet ceplerinde beş kuruş yok ama üstlerindekiler altı yüz yedi yüz lira.
İşte mesele o. altı yüz yedi yüz lira üstteki, biz üstteki insanların giydikleriyle ekonomi ölçebiliyoruz. Böyle bir durum var maalesef.
İşte bu, bu ölçülmemeli.
Neden altı yüz bin lira? Biz onu konuşmamız lazım. Neden altı yüz lira? Neden bin lira? Neden iki bin lira?
Onu görüyorlar. Bu aslında bizden bir tık büyüklerin yani böyle e, on, mesela bir Z kuşağı en fazla kaç yaşındadır? on yedi, on altı falandır. E, aynen. Onun bir büyüğü yirmi beş otuz yaşındaki sosyal medyadaki bu insanlar. Çünkü çoğunun mesela birkaç kişiye denk geldim. Cidden hani sorduk hatta hani o arabalar sizin mi falan diye. Hayır ya, video için izin istiyoruz. Bunu görmüyorlar ve bunu görmedikleri için bunu istiyorlar. Bunu isteyince daha çok para istiyorlar. E daha çok para verilirse bir yerden alınması gerekiyor. Çünkü dönmesi gereken bir dev, e, değirmen var.
Hiçbir anlamı yok. Hiç vermesin, almasın da.
E ama biz istiyoruz.
Demiyoruz. Enflasyon oluyor ülkede. Enflasyon var. Enflasyon olmasın.
Duranlar var. Zam istiyoruz. Para yetmiyor yok.
Zam, insanların zam diye tutturmasının sebebi bir şeylerin fiyatı yükseliyor, alım gücü düşüyor. İnsanların zam istemesinin sebebi bu.
Ama isten.
Durduk yere istemiyor yani bunu.
Ben ona e, şey şimdi nerede e, bu ilk maaşlar yükseldiği dönem biz istedik. Kaç tane insan zam istiyoruz dedi.
Neden istedi? İşte ev kiraları ne kadar mesela şu anda?
Şu an çok arttı.
O yüzden istiyor insanlar. İşte istemesin mi insanlar?
Artmadan önce istemeseydik. Mesela o bin liralık dönemde bir kalmayı isteseydik. Hani siz yükseltmeyin biz de maaş istemiyoruz deseydik ne olacaktı?
Enflasyon sıfır olsun, maaşlı zam yapmasınlar zaten. Diğer Avrupa ülkelerinde böyle oluyor.
Ama biz bunu istemedik ki. Haberlerde ben bunu görmedim.
İnsanlar zam da yapın, bizim bize de para verin mi diyorlar yani.
Bunu yapıyorsanız zam yapın diyorlar. Ama demiyorlar ki bunu yapmayın, zam da yapmayın.
Ama herkesin aslında istediği bu.
E o zaman bunu yansıtamıyoruz. Yani bunu lanse ettiremiyoruz.
Yansıtamıyor olabilir ama insanların İstediği bu aslında.
Yani bence yani mesela bir ülke, yabancı ülkede bir yasa çıktığında ve bu yasayı halk istemiyorsa tüm halk böyle o ülkeye başkanlarına şey yapıyor, eylem yapıyor.
Birlik olup yansıtmak artık.
Biz bunu istemiyoruz diye. Herkes birbirinin arkasında duruyor. Ne oluyor? O olmuyor. Biz mesela birçok kadın kadın cinayeti olmasın diyor ama beş dakika sonra o kadını bir kadını döverken görüyorsun. Ya böyle bir ülkeden ben hayır yok yani bence. Hiçbir zaman.
Kaç yaşındasınız?
On dokuz yaşındayım ben.
Nasıl görüyorsun şöyle geleceğe baktığında?
Umut yok. Baktığım zaman şey görüyorum ya, evinde aç kalıp ama dışarı çıktığında böyle yürüyen bir gençlik görüyorum. Çünkü zaten ona başladık. Yani çünkü evinde aç kalacak.
Var mı eklemek istediğim şey? Çocuğunuzun geleceğini nasıl görüyorsunuz siz peki?
Ben onu mesela şey düşünüyorum hani ya spora falan yön bir yerden vallahi görmüyorum ya. Onu mu düşündüm yani, bir an düşününce geleceğini görmüyorum. Çünkü elli kuruşa aldığım kalem şu an yirmi lira. Ben bu çocuğu nasıl okutayım? yüz liraya aldığım mama üç yüz lira.
Devlet yardım veriyor mu size? Devlet yardım veriyor mu?
Yok.
Devlet yardım vermiyor.
Hiçbir şey yok.
Benim gündemimde ne var? Gençlerin hepsi ülkeden şikayetçi. Ülkenin gidişatından şikayetçi. Peki sen bu gençlere sordun mu? Gençler siz bugün kendinize, kendini geliştirmek adına ne kattın? Bunları da soralım. Bu kadar genç var burada. Hiçbirine sorduk mu mesela gençler kendinizi geliştirmek adına bugün ne yaptınız? Hep isyan var. Hep isyan. Var mı bu gençler arasında?
Gençler yapabiliyor mu acaba? Katabiliyor mu kendilerine bir şey? Ya da
Kendine katamama bir sürü imkan var.
İmkan var mı?
Bugün burada her taraf kitaphane kaynıyor.
Tabii uyuşturucu imkanı var. Gidip imkanı bulabiliyorsun. Uyuşturucu her yerde bulabiliyorsun.
Uyuşturucu içmek senin özgür iradenle alakalı bir konudur.
Ne alaka ya? Sen on iki yaşında, on bir yaşında, on yaşında
Kimse kimseyi zorlamıyor uyuşturmaya.
dur konuşalım mı?
çocuksun ya.
Girmeyelim mi?
Kimse kimseyi uyuşturucu içmeye zorlamıyor.
Ama öyle ama yanlış konuşuyor. on iki, on
Tamam, konumuz o değil zaten de.
Yanlış bir şey yok.
yaşında çocuk uyuşturucuya düşüyor.
Burada ben de bu ülkede yaşıyorum. Herkes de bu ülkede yaşıyor. Uyuşturucu içmek senin özgür iradenle alakalı bir konudur.
on yaşındaki bir çocuğun özgür iradesi olmaz mı ya?
Devlet bana zorlamıyor, demiyor bu uyuşturucu iç.
on yaşındaki bir çocuğun iradesi olur mu ya?
Konumuz o değil. İnsanlar, gençler kendini neden geliştiremiyor ya da neden geliştirmiyor? Onu konuşalım gelin.
İstek yok.
Özgürlüğünü
Gençlerde istek yok.
Neden yok?
İstek yok abi. Kendilerini geliştirmiyorlar yani. Kendilerini geliştirmek adına bir şey yapmıyorlar.
Kaç yaşındasın kardeşim?
yirmi yedi yaşındayım.
Gençsin değil mi?
Tabii. Bugün bile
Şu an sen geliştirmek için kendini neyi yapıyorsun?
bak bugün bile bugün bile yemin ediyorum sırf üç dört saat bak burada hala kağıtlarım duruyor. Bir genç olarak, bu genç olarak bak bir sürü burada fizik yasalarını araştırmışım. Türkiye olarak bir şeyler araştırmışım. Bak bu kadar yazı yazmışım.
Ne güzel.
Tamam mı?
Tamam, tebrik ederiz. Ne güzel.
Sırf devletin, devletin kimsesizler yerinde kalıyorum akşam.
Ya bunlar çok güzel şeyler. Evet.
Daha Antalya'ya yeni geldim, iş falan arıyorum. Bahane uydurmadım. Sigara içiyordum, gittim onu da bıraktım. Dedim ki sırf ekonomi bozuk, en azından sigaradan kurtulurum. Bundan kurtulurum, anladın mı? Bu benim elimde olan bir şey. Devlet bana demiyor sigara iç, alkol iç, bir şey iç değil mi? Bak bugün sabahtan beridir bu kadar he, şartlardan dolayı
Kendi dediğinle çelişiyorsun. Sigarayı bıraktım diyorsun. Şartlardan dolayı, ekonomik durumdan dolayı.
Kriz var diyorsun.
O zaman yarın yemek yemeyi de bırakacaksın.
şart ama bunu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim. Sen bu gençlere sor bakalım. Gençler bunca yaşa kadar gelmişsiniz. Kendinize ne katmışsınız? Mesela bana de ki ben otuz tane bilgi öğrenmişim de.
Sana soruyorum. Sen bu sadece bunları mı yazdın?
Şu bilgiyi öğrenmişim.
Çalışmaktan başka genç kendine başka bir şey katamıyor
Bir bilgi öğren yani. Abi Ankara Türkiye'nin başkentini bilmeyen gençler var.
Hocam mesele o değil. Hocam mesele o değil.
Dünya yönetim sistemini bilmeyen üniversite mezunu adamlar var. Kapitalizmi bilmiyor. Adam üniversiteden mezun olmuş. Sen bu adam nasıl isyan edecek bu ülkeye?
Hocam şimdi ben şunu söyleyeyim.
Adam dünya yönetim sistemi.
Dinlemiyorsun ki, sen kendin konuşuyorsun.
He.
Şimdi herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Ben, ben kendimi başka alanda geliştirebilirim.
Değil ama sen üniversiteyi bitirmişsin.
Hayır, onu demiyorum.
Kapitalizmi bilmiyorsan boşuna bitirmişsin yani.
Tek sıkıntımız ne biliyor musun kardeşim? Mesela ben örnek veriyorum bira içiyorum değil mi? Ben içmeyeyim diye biraya elli milyon zam yapmış. Ben daha çok sarıyorum o birayı.
Yok abi yok.
Sen beni iyiliğimi düşünme.
Gençler bence isyan ediyorlar ama gençler
Sigara.
Zamı içmeyelim diye mi yapıyorlar?
kendilerini geliştirmiyorlar.
Abi sigara bak ben bu
Bir saniye hocam.
Hep isyan var.
bu sigaraya ben başladığımda bu sigara kaç paraydı biliyor musun baba?
Gençler kendine bir şey katmıyor.
Dört buçuk liraydı.
Evet.
Yirmi sene anamızı ağlattılar.
Hocam,
Şimdi
Maalesef abi.
hocam.
Bir şey diyebilir miyim?
Dost acı söyler yani.
Bir saniye abi.
Bir şey diyebilir miyim?
Dost acı söyler.
Katmışsın, seni tebrik ediyorum.
Bir şey diyebilir miyim?
Dost acı söyler.
Birbirimizi dinleyerek konuşalım hocam.
Bir şey diyebilir miyim? Giderse git dediler. Başhekim doktorlarımıza, profesör doktorlarımıza. Nasıl bu ülkede gençler kendine bir şey katsın, nasıl bu ülkede dursun gençler?
Gençler kata ne gibi bir engel var?
İşte. Ya giderse gitsin dedik doktorlara ya.
Kütüphane var, kitap var. Her yer kitap dolu abi.
Şey
Sen benim
Bir şey yaz.
mi yani?
giderse gitsin diyorsun.
Hiçbir şey yapamıyor musun?
Doktora, profesöre.
Şiir yaz, resim çiz.
Tamam da giderse gitsin diyorsun doktora.
Şey mi yani?
Giderse gitsin demiyorum.
Gidebilir. Olur mu?
Ben onu demiyorum ama
Bunlar yapan insan
Öyle dedik ama.
ne yapsın?
olmadığını mı düşünüyorsun?
Yalvarsın mı peşinden?
Hayır.
Onlar onu mu istiyor yani? Yalvarsın mı?
Yalvarmak istemiyor.
Yalvarsın mı peşinden?
Yalvarmayacak ama
Şey mi?
Sen hocam, sen bu ülkede şiir yazan, resim çizen, ne bileyim kendini
giderse gitsin diyor.
Kimi gördün abi sen?
geliştiren insan olmadığını mı düşünüyorsun?
He?
Bir sen misin kendini geliştiren?
Var ama hayır ki ben değilim de sen bu ben sana soruyorum. Gençlere soruyor musun mesela gençler bugün günden beridir bir hafta içinde ne yaptın? Bir yıl önceki senle şimdiki sen arasında farkları anlat desem var mı anlatabilecek? Mesela bir yıl önce ben buradaydım, şu anda da buradayım mesela. Bu kadar ileri gelmişim. En azından kırk tane bilgi öğrenmişim. Anladın mı? Hiçbir şey yapamıyorsan bu kadar telefon var. Gençler kendini geliştirmiyor abi.
Diyelim ki geliştirdi hocam. Geliştirenler de yurt dışına gidiyor şu anda, kaçıyor, imkan verilmiyor. Biz bunu konuşuyoruz.
Ya yurt dışında yurt dışında ne var?
Mesele o değil ki.
Ben bu yurt dışını anlamadım zaten.
Mesela bilgilerini yazıyorsun, çiziyorsun.
Ne var mesela?
Nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl kullanıyorsun?
En azından en azından bugün akşam uyuduğum zaman diyorum ki bugün boş boş yaşmadım, boş boş yaşamadım.
Birine aktarabiliyor musun?
Şunları öğrendim, şunları yazdım. Şunları öğrendim, şunları attım.
Onu dönüştürebildin mi bir şeye?
Şunları kattım.
Sana geri dönüşü var mı?
Bu bilgilerin sana bir şey katması için senin yıllarca bir şey öğrenmen lazım. Adam kırk yaşında cumhurbaşkanı oluyor. Senin bunu bir şey kattığını anlaman için yıllar sonra sonuç beklemen lazım.
Senin dediğin her şeyi bil, bilgi, hani fizik fizik profesörü ol ama eyleme dönüştürme.
Bugün üniversite sınavına...
Sadece sen kendin bil. Bu yeterli mi?
Hayır işte birazcık hayatı da anlayacaksın. Ben nasıl gelip koyabilirim o gündeme diye. Sadece kitap okumakla, bilgi edinmekle değil. Onları gündeme koymayı da öğrenmen lazım, anladın mı?
Bunu da kendi mi yapması lazım herkes?
Bugün kendi kendini yetiştireceksin zaten.
Olanak sağlanmaması.
Kimse kimseyi yetiştirmiyor yani.
O zaman eğitim kurumlarına gerek yok.
Eğitim kurumlarına gerek yok da.
Herkes kendiler kendiler kendileri öğrensin.
Abi
Ya adam bak sabah
Serbest bırakılsın.
Ekmeğe bir kuru soğana muhtaç kaldık.
gençlerle konuşuyorum. Üniversite kazanamadım kader diyor.
Reziliz ya.
Üniversite kazanamamış kader diyor. Ya sen sınava çalışmamışsın ki zaten kazanamayacaksın. Sen otuz yıl sigara içmişsin, akciğer kanserinden ölüyorsun, kader diyorsun buna. Bunun kaderle ne alakası var? Çaban, çaba yok, çaba yok, isyan var. Çaba yok, isyan var abi, yapma.
Bu dediklerin o gibi şeylerde insanlar da vardır. Bunlar vardır ama genç üniversite okumuş.
Gençlerde de var abi.
Üniversite okumuş hocam.
Sana söylüyorum.
Ben anlatayım. Sınava girmiş, kazanmış.
Üniversite gençler bilmiyor. Dünya yönetim sistemi kapitalizm. Üniversite mezunu adam bunu bilmiyor. Bu adama nasıl burada bir bankada iş vereceksin, müdür yapacaksın? En kaba sorulardır. Dünya yönetim sistemini bilmeyen adamlar üniversiteden mezun olmuş. Ben kim ne yapsın yani bu genci? Yanlış anlama abi.
Abi ben de diyorum ki terk etsin Tayyip.
Gençler bilmiyor. Üniversite ün, mühendislik okumuş, kapitalizmi bilmiyor, anladın mı?
Ben de bunu diyorum.
Sana yemin ediyorum Türkiye'nin başkentini bilmeyen gençler var. Doğuda, sağda, solda. Üniversite mezunu olmuşlar.
E, başarılı gençler de var hocam. Nedir yani?
Başarı gençler de var ama gençlerin birçoğu burada geziyoruz.
Kriter, kriter nedir yani?
Ben de geziyorum, herkes de geziyor. Geziyorlar abi. Çaba yok. Bir şey öğrenmek yok. Bir şeyi değiştirmeye bir, bir gün oturup cesaret alıp risk almak yok.
Ama bu konuya nereden vardın?
İsyan var.
Şuradan bir başkası da seni şu anda geziyorlar. Boş boş konuşuyor olarak görebilir.
otuz yıldır ben bu ülkede yaşıyorum yani.
Hayır.
otuz yıldır ben...
Bakın bak ileride bir abi bizi izliyor. O da seni burada boş boş konuşuyor olarak algılayabilir. Sen bunu nereden biliyorsun sokakta gezen bir insanın boş boş gezdiğini?
Algılayabilir. He? Abi sen bir insanı anlarsın. Sen zaten anlarsın. Bir de böyle kendimi geliştirdim derken bir tane bir şey öğrendim diye değil.
Derleniyorum, fıttırıyorum.
Bir sürü şey öğrenmen lazım.
Gel artık arkadaş.
Bir sürü şey yapman lazım. Kendinden istekli olduktan sonra her şeyi de yaparsın.
Ben sana şunu sormak istiyorum.
İçinde o istek olacak.
Hocam tamam. Dedin ki gençler kendini geliştirmiyor. Sen geliştirmeyenleri söylüyorsun ama bu ülkede kendini geliştiren gençler de var. Ben de sana bunu sorayım.
Mesela ne yapıyor?
Ben de sana bunu soruyorum. İşte kendini geliştiren gençlerin sonu ne oldu?
İşte sana soruyorum. O gençlerden ne yapıyor mesela kendini? Üniversiteyi bitiriyor.
Sen ne yapıyorsun mesela?
Bırakıyor sonra. Ben
Vatana, millete ne gibi katkın oldu bu öğrendiğin bilgilerle?
bu bak bunları sonralardan zaman içerisinde bak vatana millete de tabii faydası olacak. Önce bir kendime bir faydası olsun da bazı sorunlarım var, onları falan açmaya çalışıyorum. Ama abi gençlerde yani ilerlemeye dair istek yok.
Ama sen hep olumsuzluk konuşuyorsun bak. Ben diyorum ki baş, bir şeyleri başarmış, kendini geliştirmiş gençler ne durumda şu anda?
Ne başarmış mesela? Kendini geliştirmiş mesela ne gibi bir genç var? Ne yapmış?
Yok mu?
Ne konuda uzmanlaşmış?
Ya bu ülkede hangi alanda geliştirdin?
Ben kendimi geliştirdim abi. Abi garsonlukta geliştirdim.
Uzmanlaşmış.
Dinle dinle. Garsonlukta geliştirdim. Panelde geliştirdim abi. Tamam mı? Bir ak- say bana hangi işi say.
Senin senin öyle bir şey
Söyle hadi söyle.
Bu yaşta çocuk çalışıyor bak, genç
yapman gerekiyor ki.
Aynen abi.
Ben de
çalışıyor bu yaşta.
Öyle bir şey yapman gerekiyor
terzide çalıştım
Bu yaşta
ki
bir de
kendini
Anlat yapayım, anlat yapayım,
bu
geliştirmesi lazım.
anlat.
kadar insandan
araba tamir işinde çalıştım ben de.
Tamam anlat abi.
bu kadar insandan burada bu kadar insan var ya, sende öyle bir yetenek olması lazım ki biz seni bu kadar insandan üstün tutalım o yetenekle.
Ha.
Bunu yapman lazım.
Ama bu ülkede olmuyor abicim. Bu ülkede olmuyor, anladın mı?
Bunu, bunu yapman lazım.
Çalışıyor. Ekmek
Ama abi
Abi beş tane dil biliyorum.
parası kazanıyor, ekmek parası.
Gel.
öyle değil.
Beş tane dil biliyorum.
Sen mesela beş tane
Bak
Şş, beş tane dil biliyorum.
dil biliyor musun gerçekten?
beş tane dil biliyor bak, görüyor musun?
Aynen biliyorum. Geç, gerçekten Rusça, Türkçe, Kürtçe, Arapça, Farsça, Almanca.
Sen beş tane bu dili perfect olarak biliyor musun?
Gel. Evet okuyorum abi.
Perfect olarak biliyor musun?
Evet okuyorum. Ben niye otelde çalışayım kendime?
Sen kendini geliştirmiş, sen biliyor musun
İngilizce, Rusça.
Ha geliştiririm kendimi.
abi?
Hadi, hadi konuş.
Sor bir şey.
Benim alanıma girmiyor.
E abi o zaman konuşmayacaksın.
Ben benim alanıma dil analı girmiyor.
Tamam ama sen kendini geliştirmiş mi?
Ben şimdi ben başka bir alanda uzmanlaşıyorum.
İşte az önce onu söylemiştim. Herkes kendini senin söylediğin alanda uzmanlaşmak zorunda değil mesela.
Ama bak ben sana gerçekten söylüyorum.
Sen söyle orada uzmanlık yapacağım. Hadi söyle.
Ben bu
Herkesin yeteneği
Söyle orada
arkadaşın o beş dili biliyor ya.
farklı, kabiliyet.
Bu adam bu beş dilin hepsini perfect derecede bilmiyor.
Hepsini perfect biliyorum abi, gel konuşalım.
Öyle ufak tefek aldım sattımı biliyor, anladın mı?
Tamam hadi ben bilmiyorum. Hadi ben abi bu adam diyor ki ne?
Bilmiyor. Ya bak ben sana söylüyorum, ben aşağılamam. Ben sadece söylüyorum.
Yok. Tamam bilmiyorum diyeyim. Sen sen bana söyle, ben o alanda uzmanlık yapacağım.
Sen sadece benim söylediklerime bak. Ben sana ne söylüyorum oğlum?
Söyle abi.
Senin böyle bir alanda uzman olman lazım, anladın mı?
Cebimden bir şey almadım ya. <laughs> O öyle bir tip mi var amına koyayım?
Uzman olman lazım. Bir.
Tamam sen söyle, ben o alanda uzmanlık yapacağım.
İkincisi, uzman olduktan sonra da hayatı da bilmen lazım. Ben bu alanda uzman oldum ama gerçek hayatta bunu ben nasıl uygularım?
Abi on iki yaşından beri çalışıyorum, hayatı gördüm. Hep sizin yüzün-
İnsanların göz...
Çalışarak görmüş.
yüzünden, sizin gibilerin yüzünden bu ülke böyle zaten amına koyayım.
Sana bunu anlatıyor işte, anlamıyor.
Sen boş, davan boş senin.
Ya boş ver, hiç girme.
Davan boş.
Teşekkür ederim. Çıkamayız buradan ya.
Abi
Buyurun.
Konuşacak adam.
bitirdiler bizi ya.
Neden?
Gitsin. Abi bu Tayyip gitsin abi.
Nasıl bittin hocam?
Bak.
Abi gitsin gitsin.
Neden?
Adam konuşacak.
Terk etsin. Vallahi terk etsin.
Diğer, git diyelim ki gitti. Neler neler değişecek?
Vallahi söyleyeceğim ona bak.
Bak küfür yok. Ne dedim ben sana? Bak küfür yok.
Lan ne Erdoğan'ı?
Tamam tamam Erdoğan değil, Erdoğan değil. Erdoğan değil.
Lan ne Erdoğan'ı?
Adam bıkmış. Anlat.
Ya abi vallahi bıktım ya.
Anlat sorunları anlat. Sorun, sorunları anlat.
Ayağımın haline bak ya.
Bunları bilsinler.
Met kullanıyorum, kokain kullanıyorum, esrar kullanıyorum, bonzai kullanıyorum. Bu Tayyip'in yüzünden.
Er, Soylu'nun.
Ulan terk etsin abi. Ulan kaymakamlıktan üç yüz lira para aldım lan, geri almaya çalıştılar. Ben ne yapayım lan?
Ya
Nasıl ulaşıyorsun sen bunlara? Nasıl alabiliyorsun bunları?
Terk etsin abi. Bana met içtiğimden, bonzai içtiğimden oldum lan.
nerede buluyorsun diyor. Nasıl bulaşıyorsun diyor.
Nasıl oluyor? Nasıl buluyorsun bunları?
Nerede var diyor.
Zeytinköy'den.
Satılıyor yani.
Ee, satıyor. Satıyor abi. Boz var.
Ya her, her sokak başında var ya.
Bozuyor bizi.